Sevgili seyirciler, Kardelen Televizyon ekranlarından mutlu akşamlar. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla ana haber bültenimizde karşınızdayız ve acı haberlerle başlayacağız bültenimize. Mardin'in Nusaybin ilçesinde operasyonlar devam ederken bugün Dicle Mahallesi'nde çıkan çatışmalarda bir binbaşı ve iki emniyet amiri şehit oldu. Beş güvenlik görevlisi de yaralandı. İlçeden bir acı haber de akşam saatlerinde geldi. Meydana gelen patlamada iki polis şehit olurken ilçedeki şehit sayısı beşe yükseldi.
Mardin Nusaybin'den acı haberler ard arda geldi. Nusaybin'de on dört Mart'tan itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Yasakla birlikte operasyonlarında düğmesine basıldı. Terör operasyonları özellikle Dicle Mahallesi'nde yoğunlaştırıldı. Dicle Mahallesi'nde çıkan çatışmalarda bir binbaşı ve iki emniyet amiri şehit oldu. Yapılan saldırıda beş güvenlik görevlisi de yaralandı. Akşam saatlerinde hainler tarafından tuzaklanan patlayıcının infilak etmesi sonucu iki polisimiz daha şehit oldu. İlçede şehit olanların sayısı beşe yükseldi.
Evet değerli izleyiciler, acı haberleri sizlere aktardık ve tüm şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet dileyerek devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı geçen gün yapmış olduğu konuşmada önemli bir noktaya değinmişti. O noktayla ilgili bugün önemli bir karar verildi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli terör operasyonlarında bir noktaya dikkat çekmiş ve güvenlik güçleri tuzaklanmış binalara girmemeli, uzaktan yıkılmalı vurgusu yapmıştı. Bu karardan sonra Mehmetçik ilk uygulamayı Şırnak'ta yaptı. Bombayla tuzaklanmış bina uzaktan patlatıldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tuzaklanmış binalarla ilgili açıklamalarının ardından Şırnak'ta tuzaklandığı belirlenen bir bina kontrollü şekilde patlatılarak yıkıldı. Güvenlik birimlerinden alınan bilgiye göre altı Nisan iki bin on altı tarihinde Şırnak ili Merkez ilçesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından güvenlik güçlerinin üstüne yıkılmak üzere çok sayıda el yapımı patlayıcılarla tuzaklanan bina, operasyonu icra eden birlikler tarafından fark edilmesi sonucunda gerekli kontrollerin yapılıp boş olduğunun anlaşılması üzerine kontrollü bir şekilde patlatıldı. Patlama sonucunda bina kullanılamaz hale geldi.
Batman'da bir alışveriş mağazasına kimliği belirsiz kişilerce tahrip gücü yüksek olan el yapımı bombalı saldırı düzenlendi. Gerçekleştirilen saldırıda can kaybı yaşanmazken market ve bazı araçlarda hasar meydana geldi.
Batman'da dün gece saatlerinde Seyitler Mahallesi'nde bulunan bir alışveriş mağazasında patlama meydana geldi.
Kimliği belirsiz kişiler yanlarında getirdikleri tahrip gücü yüksek olan el yapımı bombayı bir alışveriş merkezine attı. Büyük bir gürültüyle patlayan bomba markete büyük çapta zarar verirken çevresinde park edilen araçlar da hasar gördü. Şans eseri markette kimsenin olmaması faciayı önledi. Yaşanan patlamanın hemen ardından olay yerine çok sayıda terörle mücadeleyle özel harekat timleri sevk edildi. Güvenlik güçleri olası ikinci bir saldırıya karşı geniş güvenlik önlemi alırken olay yeri inceleme ekipleri markette delil topladı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Hainler tarafından canlı bomba olarak kullanılabileceği şüphesiyle aranan şüpheli kadın Gölbaşı ilçesinde yol kontrolü yapan jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınarak çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.
Canlı bomba şüphelisi olarak ülke genelinde aranan hain kadın Ankara girişinde yakalanarak mahkemece tutuklandı. Ankara'nın Gölbaşı ilçesinin girişinde yapılan yol denetimi sırasında gözaltına alınan yirmi bir yaşındaki hain kadın, emniyetteki sorgusunda susma hakkını kullandı. Canlı bomba şüphelisi hain çıkarıldığı Gölbaşı Sulh Ceza Hakimliğince tutuklandı. Hain kadının Mardin'in Kızıltepe ilçesinde etkisiz hale getirilen hainlerin üzerinde ele geçirilen dijital verilerde ismi vardı ve hain hakkında canlı bomba şüphelisi olarak arama kararı çıkarılmıştı. Geçirdiği ağır karaciğer hastalığı nedeniyle örgüt tarafından canlı bomba listesine alındığı iddia edilen hainin bir buçuk aydır Diyarbakır'da tedavi gördüğü, ardından hastaneden ayrılarak karayoluyla Ankara'ya geldiği öğrenildi.
Şimdi ise Bolu'ya geçiş yapacağız. Bolu'da hainlerin hücre evi olarak kullandığı bir eve Ankara'dan gelen özel harekat polisleri tarafından baskın düzenlendi. otuz dakika süren çatışmada iki hain ölü olarak ele geçirildi. Bir hainin kaçtığı ifade edildi. Gerçekleştirilen operasyonda bir özel harekat polisi bacağından hafif şekilde yaralandı.
Bolu'da hainlerin hücre evine yönelik operasyon düzenlendi. Uzun süreden bu yana takip edilen üç hainin hücre evi olarak kullandığı Bolu merkezdeki Paşaköy mahallesinde bulunan daireye Ankara'dan gelen özel harekat polisleri tarafından operasyon yapıldı. otuz dakika süren çatışmada iki hain öldürüldü. Bir hainin de kaçtığı ifade edildi. Çatışma esnasında bir özel harekat polisimiz hafif şekilde yaralandı. Olaydan sonra evde incelemelerde bulunan güvenlik güçleri kaçan hainleri yakalamak için soruşturma başlattı.
Kilis kent merkezindeki iki mahalleye bu sabah Suriye tarafından ateşlenen iki roket atar mermisi düştü. İkisi Suriye uyruklu üç kişinin yaralandığı patlamanın ardından mahallelerdeki bir ilkokul tatil edildi. Türkiye tarafındansa fırtına obüsleriyle karşılık verildiği öğrenildi.
Kilis kent meydanında iki mahalleye Suriye tarafından ateşlenen Katyuşa roket atar mermisi düştü. Sabah saatlerinde Suriye'nin DAEŞ bölgesinden gönderildiği tahmin edilen iki roket mermisi Kilis kent merkezinde bulunan iki mahalleye isabet etti. Top mermilerinin isabet ettiği mahallelerde ikisi Suriye uyruklu üç kişinin yaralandığı ifade edildi.
Abi şu anda gördüğüm nasıl oldu? İntihar sürü e, roket.
Roket mermisinin isabet ettiği evler kullanılamaz hale gelirken evin yakınındaki Kartalbey İlköğretim Okulu bir gün süreyle tatil edildi. Kilis kent merkezindeki mahallelere isabet eden Katyuşa mermilerinin Suriye'nin DAEŞ denetimindeki Bab bölgesinden geldiği ifade edilirken Türk güvenlik güçlerimiz saldırıya fırtına obüsleriyle karşılık verdi.
Kent merkezi abi. Kilis kent merkezi.
Siyasi gündemle devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün polis teşkilatının yüz yetmiş birinci yıl dönümünde polislerle bir araya geldi. Burada yaptığı konuşmada paralel yapının kurumlara çok zarar verdiğini söyledi ve bu zulmü geç fark ettik dedi.
Paralel devlet yapılanması adı verilen bir şer örgütü özellikle emniyet ve adalet teşkilatları içindeki mensupları aracılığıyla ülkemizi uçurumun eşiğine getirdi. Geriye dönüp baktığımızda ülkenin ve milletin başını ağrıtan pek çok musibetin gerisinde bu yapının elemanlarının parmak izlerini, ayak izlerini görüyoruz. Benim tabanı ibadet, ortası ticaret, tavanı ihanet diye tarif ettiğim bu yapının millete yaptığı zulmü maalesef geç fark ettik. Teşkilatımız üzerinde yol açtığı tahribat gerçekten çok ağır.
Emniyetin ve çeşitli devlet kurumlarının içine sızan paralel yapının ciddi zararlar verdiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş birinci yıl dönümünde çeşitli illerde görev yapan emniyet mensuplarıyla külliyede bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı burada Avrupa Birliği ile mülteciler için yapılan anlaşmaya da değindi. Avrupa Birliği atılacak adımları atmazsa Türkiye'de anlaşmayı uygulamaz dedi.
Varılan bu mutabakatın birçok yönü bulunuyor. Mutabakatın amacı her şeyden önce Ege'de can kayıplarının önlenmesi, göçmen kaçakçılığı zincirinin kırılarak yasa dışı göçün yasal göçle ikame edilmesi. Atması gereken adımları atmaz. Taahhütlerini yerine getirmezse Türkiye'de anlaşmayı uygulamaz. Şahsen benim onayımdan geçecek olan bu tür şeylerde asla bir iade onay almaz.
Cumhurbaşkanı külliyeden video konferansla operasyonların devam ettiği İdil'e bağlandı ve özel harekat polislerinden son durum hakkında bilgi aldı.
Hasan, Hasan kardeşim bizleri duyuyor musun? Hasan kardeşim bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Aslında da gördüğünüz gibi yiğit polislerimizi görüyoruz. Evelallah dimdik her şeyleriyle orada tüm insanımız için, halkımız için, vatanımız için gerekli, gerekli mücadeleyi sürdürmekteler.
Burada devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğü adına yirmi dört saat arkadaşlarımızla birlikte görev yapmaktayız. Birçok arkadaşımız ailesinden uzakta, batı illerinde oturuyor. Buralarda görev yapıyoruz. Her türlü zorluğa, her türlü olumsuz şartlara rağmen görevimizi en iyi şekilde layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız çok yakından takip ediyor. Özellikle bu terörle mücadelede bombalara karşı yeni önlem ve teröristlerin vatandaşlıktan çıkarılması hakkında yaptığınız açıklamalar fevkalade bizi olumlu yönde etkiledi Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin desteğinizi arkamızda hissetmek bize büyük moral veriyor buralarda. Yanımda, yanımızda hissetmemiz çok büyük bir mutluluk burada sizi.
Özel harekat polisinin ise Cumhurbaşkanından bir isteği vardı.
Sizden tek isteğimiz şehitlerimizin ailesi ve gazilerime en iyi şekilde bakmanız, bütün şehitlerimize, asker, polis ve korucu. En iyi şekilde baktığınızdan da şüphemiz yok ama bütün milletimizin bunu buradan duymasını ve bilmesini istiyorum.
Adeta ila nihaye devam edecek olan bir devlet desteği var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını ekranlarınıza getirdik. Başbakan Ahmet Davutoğlu ile devam edelim. Bosnalı mevkidaşıyla ortak basın toplantısı düzenledi. Davutoğlu, Sırpların katliamlarına ilişkin Avrupa Mahkemesi'nden çıkan sonucu eleştirdi.
Bir şekilde katkıda bulunmuş savaş suçlularını da maruz, mazur göremez.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'yla Bosna Hersek Başbakanı Çankaya Köşkü'nde yaptıkları baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Davutoğlu konuşmasında Sırp katliamını anlattı, Lahey'de verilen kararı eleştirdi.
Bu acıya e, bir şekilde katkıda bulunmuş savaş suçlularını da maruz, mazur göremez. Son alınan karar, verilen ceza, yıllar sonra da olsa savaş suçlarının karşılığını bulmuş olması bakımından önemlidir, doğrudur. Ama cezanın mahiyeti ve bazı Şeşel gibi biraz önce Sayın Başbakan'ın zikrettiği açık savaş suçu işlemiş ve teşvik etmiş, soykırımı teşvik etmiş kişilerin bunun dışında kalmış olması, bu e, acıların e, hissetmiş olan Bosna halkı nezdinde tabii ki tatmin edici olmamıştır. Ama en büyük cezayı zaten bu barbarlar insanlık vicdanında aldılar. yirminci yüzyılın en barbarca cinayetleri Bosna Hersek'te işlendi. Her yıl Srebrenica'da yaşanılan anılar dahi bunun şahididir. Kimse bunu yok sayamaz. Kimse şu veya bu hafifletici sebep ileri sürerek işlenen bu ağır insanlık suçlarının gölgesinden kurtulamaz. Arkadaşlar, Türkiye anayasal çerçevesi belli olan demokratik bir hukuk devletidir. Demokratik hukuk devleti kuralları yasama, yargı, yürütmenin yetkilerinin ve sorumluluklarının nereden başladığını, nerede bittiğini açık bir şekilde ortaya koyar.
Başbakan Davutoğlu milletvekilliği dokunulmazlığına ilişkin olarak da adımların atıldığını söyledi.
Biz çok açık, hiçbir şeyden çekinmiyoruz ve dokunulmazlık konusunda bütün dosyaların gelmesi için de gerekli çalışma yapacağımızı ifade ettik. Cumhuriyet Halk Partisi önce ne yapacağını bilemedi. Sonra karşı teklif gibi bazı teklifler getirdi. Son olarak ifadelerinden anlaşılıyor ki bu meydan okumanın karşısında karşı e, olumlu bir cevap verecek cesaretleri, yürekleri, temiz vicdanları yok. Böyle oldu anlaşılıyor açık bir şekilde. Bu çerçevede anayasa değişikliği, geçici anayasa e, maddesi de içinde olmak üzere yaparak süreci başlatmak e, ve biz karar verdiğimiz, söz verdiğimiz hiçbir konuda geri adım atmadık. Bu konuda da süreci derhal başlatma talimatını arkadaşlara verdim. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında Bakan Sema Ramazanoğlu için sarf ettiği ifadeler gündemde hala sıcaklığını korurken Kılıçdaroğlu bugün o eleştirilerin ardından ilk kez açıklama gerçekleştirdi. Bakalım neler söyledi.
Karaman'da olan olaydan sonra, çocuk istismarından sonra Türkiye'nin her tarafından
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Salı günü partisinin grup toplantısındayken Aile ve Sosyal Politikalardan sorumlu Bakan Sema Ramazanoğlu için kullandığı ifadeler gerek Cumhurbaşkanı gerekse vatandaşlardan tepki toplamıştı. Kılıçdaroğlu o tartışmaların ardından ilk kez kameraların karşısına geçti. O eleştirilere yanıt verdi. Cumhurbaşkanı'nın bu tarz polemiklere girmemesini söyledi.
siyasetin doğasında eleştiri vardır. Biz bir şey konuşuruz. Bizi iktidar kanadı eleştirir, başbakan eleştirir, bakan eleştirir, partinin e, genel başkan yardımcısı eleştirir, grup başkan vekili eleştirir. Biz de cevabını veririz. Bizim anlamakta zorluk çektiğimiz konu şu. Neden Cumhurbaşkanı bu tartışmaların odağı haline geliyor? Her şeye maydanoz oluyor. İlla ben de konuşacağım. Kardeşim sen de sus ya. İki dakika sus. Niye konuşuyorsun sen? Senin görevin, senin görevin toplumda huzuru sağlamak. Sağduyulu mesajlar vermek senin görevin. Cumhurbaşkanlarından beklenen budur.
Kılıçdaroğlu, Bakan Ramazanoğlu'na kullandığı o ifadenin anlamı için deyimler sözlüğünü açtı.
Deyimler sözlüğüne baktım. Deyimler sözlüğüne baktım. Önüne dikilmek, önüne düşmek, önüne geçmek, önüne gelen, önüne katmak, önüne yatmak deyimleri var. Önüne yatmak ne anlama geliyor? İki anlama geliyor. Bir, bir kimsenin önüne boylu boyunca uzanmak. Örnek veriyor. Yıkım ekiplerini engellemek için iş makinelerinin önüne yatıyordu. Cümle böyle. Sizler de bu cümleyi çoğu zaman kullanmışsınızdır kendi gazetelerinizde veya televizyonlarda.
Kılıçdaroğlu deyimler sözlüğünden bu örnekleri verdi. Bakan için kullandığı ifadelerse şimdi uzun süre tartışılacağa benziyor.
Değerli izleyiciler, Erzurum AK Parti Gençlik Kolları Üniversiteler Birim Başkanlığı Erzurum Adliyesi'ne gelerek Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulundu. Daha sonra adliye önünde Üniversiteler Birim Başkanlığı basın açıklamasında bulundu.
C H P Genel Başkanı'nın bir kadın siyasetçi hakkındaki cinsiyetçi, kadın düşmanı ve hakaret içerikli sözlerine hayretler içerisinde tanıklık ettik.
Erzurum AK Parti Gençlik Kolları Üniversiteler Birim Başkanlığı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Bakan Ramazanoğlu hakkında hakaret dolu sözleri nedeniyle Kılıçdaroğlu'na suç duyurusunda bulundu.
Erzurum Adliyesi önünde basın açıklaması yapan AK Parti Üniversiteler Birim Başkanı Ömür Ağırman, Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin modern demokrasi açısından yüz karası olduğunu söyledi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Sema Ramazanoğlu'nu cinsiyet, cinsiyeti üzerinde ve siyasetçi bir söylemle çok çirkin imalarla tahkir ve tezyif etmesi modern demokrasimiz açısından yüz karasıdır. Kılıçdaroğlu'nun bu hakaretleri hangi mertebede olursanız olun sadece kadın olmanız sebebiyle hakarete uğrayabileceğinizi ortaya koymaktadır.
Ramazanoğlu'nun bakanlık politikaları yönünden eleştirilebileceğini söyleyen Ağırman, bir siyasi rakibi tarafından taciz edilmesini ve parti grubunun da bunu alkışlamasını kabul edemeyiz dedi.
Bu hakaretler Kılıçdaroğlu'nun kadınlık onurunu aşağılayan münferit sözleri olarak kabul edilemeyeceği gibi tüm bir partiyi bağlayan ve o grupta alkışlayan herkese de sorumluluk yükleyen sözlerdir. Kadınların siyaset sahnesinde yaşadığı zorluklar ortadayken bir siyasi parti liderinin siyaseten eleştirebileceği bir kadına hakaret etmesi, ona haksızlık iftirası en büyük ahlaksızlıktır. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Sema Ramazanoğlu'nu bakanlık politikaları nedeniyle eleştirebiliriz. Ancak kendisinin bir siyasi rakibi tarafından taciz edilmesini, bir parti grubunun tamamının da bunu alkışlamasını kabul edemeyiz.
Ağırman, Kılıçdaroğlu'nu sarf ettiği sözleri nedeniyle kendisini istifaya çağırdı. Toplumdan özür dilemesini istedi.
Sizlerin kadınları aşağılama, onlara hakaret etme, kadınlara alçak iftiralar atma yeriniz değildir. Cinsiyetçi söylemle kadınları aşağılayan Kılıçdaroğlu'nu istifaya çağırıyor ve toplumdan amasız, fakatsız özür dilemesini bekliyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'na bir suç duyurusu da Kadem'den. Kadın ve Demokrasi Derneği Erzurum temsilciliği C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'na yönelik söylediği sözler üzerine Kılıçdaroğlu'na suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun ardından Kadem adliye önünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Kadın ve Demokrasi Derneği Erzurum Temsilciliği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'na yönelik sözleri nedeniyle C H P Genel Başkanı hakkında suç duyurusunda bulundu. Adalet Sarayı önünde bir araya gelen Kadem temsilcileri suç duyurusu dilekçelerini Cumhuriyet Başsavcılığına sundu.
Türkiye'nin ana, muhal- ana muhalefet partisi C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu beş Nisan Salı günü partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'na ahlak dışı ve izansız ithamlarda bulunmuştur.
Kadem Erzurum temsilcisi Fatime Alkan, Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin utanç verici bir saldırı olduğunu söyledi.
Kamuoyunun tepkisini çeken kadın bakana yönelik yapılan bu utanç verici saldırı İstanbul Sözleşmesi ile dur denilen kadına yönelik şiddetin ve kadını, kadını cinsiyeti sebebiyle itibarsızlaştırmanın bir tezahürüdür.
Cinsiyeti sebebiyle bir kadın siyasetçiye yapılan bu çirkin ithamların faili ne yazık ki bir siyasi partinin başkanıdır. Hala özür dilemeyen ve sözlerinin arkasında durduğunu söyleyen Kılıçdaroğlu'nun bu çirkin sözleri bir nefret suçudur. Hiçbir gerekçeyle meşru gösterilemez.
Kılıçdaroğlu'nun tecavüz karşıtı bir konuşma yaptığı sırada bir kadın bakana atfen kullandığı sözlerin hakaret dolu olduğu ve dünyanın hiçbir yerinde herhangi bir ahlaki kıstasa sığmadığını söyledi.
Kılıçdaroğlu'nun tecavüz karşıtı bir konuşma yaptığı sırada bir kadın bakana atfen kullandığı hakaret dolu bu sözler dünyanın hiçbir yerinde herhangi bir ahlaki kıstasa sığmamaktadır. Kılıçdaroğlu'nun diğer erkek siyasetçilere herhangi bir cinsiyetçi ve ahlaksız ithamda bulunmayıp kadın bakandan bahsederken doğrudan cinselliği çağrıştıran ahlaksız bir ithama yönelmesi siyasi tarihimizde benzerine rastlanmamış bir seviyesizliktir. C H P grubunda takdirle alkışlanan, aklımız ve dilimizle çelişen, arkasına sığınılamaz gerekçelerle savunması yapılan bu ithamlar cinsiyetçi nefret söyleminin sahiplenildiğini gözler önüne sermektedir.
Erzurum Memur Sen ve Toç Birsen Kadınlar Komisyonu C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Bakan Ramazanoğlu'na yönelik sözleri nedeniyle kınadı.
Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Grup
Memur Sen ve Toç Bir Sen Kadınlar Komisyonu C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'na yönelik sözlerini kınadı.
Bakanı Sayın Sema Ramazanoğlu ile ilgili sarf ettiği terbiye sınırlarını aşan sözlerini Memur Sen Kadınlar Komisyonu olarak şiddetle ve esefle kınıyoruz.
Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin bir kadına yakışmayacak sözler olduğunu vurgulayan Komisyon Başkanı Nevra Küzeci, kadına yönelik şiddeti kınadıklarını söyleyerek şiddet unsurunun sadece fiziksel olmadığını söyledi.
Bir kadın olarak, Kadınlar Komisyonu olarak bir kadına yakışmayacak açıklamalarda bulunmuştur. Biz komisyonumuz olarak ve bütün kadınlar olarak özür dilenmesini bekliyoruz. Kadına yapılmış, kadına yönelik şiddeti kınıyoruz her şekilde. Şiddet sadece fiziksel şiddet değildir. Fiziksel yapılmış hakaretler de bizim için şiddet statüsüne girmektedir. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun kadına yönelik şiddet uyguladığını biz farz ediyoruz ve onu o şekilde bunu sınıflandırıyoruz.
Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin alkışlanmasını da hatırlatan Nevra Küzeci, Kılıçdaroğlu'nun partisinde görevli kadın milletvekillerinden de özür dilemesi gerektiğini vurguladı.
Çünkü siyasi partisi görüşü ne olursa olsun kadına yönelik yapılmış hakaret içerik sözler asla alkışlanmamalıdır. Ki bunu e, kendileri de bu şekilde ifade ediliyor, ediyorlar. E, Cumhuriyeti Halk Partisi olarak kadınların her zaman yanında olduklarını söyleyen bir partinin bu şekilde bir açıklamayı alkışladıklarını, bilinçsizce alkışladıklarını biz farz ediyoruz. E, o yüzden bence Kemal Kılıçdaroğlu kendi partisindeki kadınlardan ve milletvekillerinden de özür dilemeli.
Dün akşam saatlerinde Erzurum Aziziye semtinin en işlek caddesinde şüpheli paket ihbarı yapıldı. Olay yerine gelen ekipler çevrede geniş güvenlik önlemleri aldıktan sonra bomba imha uzmanları beklemeye başladı. Tam o sırada bir esnaf güvenlik şeridini açarak şüpheli pakete doğru koşmaya başladı. Sonra ne mi oldu? Birlikte izliyoruz.
Erzurum'un Aziziye semtinin en işlek caddesine bırakılan şüpheli çanta mahalleliye korku dolu anlar yaşattı.
Şey olur ama bu abi hepsi yakınında ne diyeyim?
Dün akşam saatlerinde yolun ortasına bırakılmış şüpheli çanta vatandaşlar tarafından polis ekiplerine ihbar edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede geniş çaplı güvenlik önlemi aldı, bölgeye güvenlik şeridi çekti ve bomba imha uzmanının gelmesini beklemeye başladı. Herkesin korku ve merakla beklediği o sırada bir esnaf güvenlik şeridini aşarak şüpheli pakete doğru koşmaya başladı. Çantayı açarak bir süre içine bakan vatandaş daha sonra şüpheli çantayı havaya doğru kaldırdı ve içini boşaltmaya çalıştı. Çantanın boş olduğunu göstermek istedi. Tam o esnada olayı fark eden polis ekipleri çantayı açan esnafı yaka paça gözaltına alarak sorgulamak üzere karakola götürdü. Olay bittikten sonra çantanın gerçek sahibi de ortaya çıkmış oldu.
Okulun çevresindeki çöpleri aradım. Taradım, bir şey yok. Burada bayanın biri gitti, dedi ki bomba var. Çantayı o yönden geldim ki buraya, gerçekten çanta bizim çanta.
Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş birinci yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nde görevli resmi ve sivil polis memurları Paşapınar mevkiinde düzenlenen törenle beş yüz cam, çam fidanını toprakla buluşturdu.
Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş birinci yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde polis memurları beş yüz çam fidanını toprakla buluşturdu. Her fidan dikme törenine katılan özel harekat timlerinin bu kez fidan dikiminde olmaması dikkatlerden kaçmadı. Hainlerle hem dağlarda hem de şehirlerde verilen mücadelede olan keskin nişancılar fidan dikiminde arkadaşlarının yanında değildi ve bu durumda meslektaşlarını çok üzdü. Buruk bir şekilde geçen fidan dikme törenine Emniyet Müdürü Kamil Karabörk de katıldı.
Bakımını güzelce yaparız her sene. Bir anlam olsun, yoksa bir anlam olmaz.
Değerli izleyiciler, bugün üç ayların gelişini müjdeleyen Regaib Kandili, Peygamber Efendimizin duaların kabul edildiği müjdelediği gece, Regaib Kandili rahmetli, rahmeti, bereketi ve marifeti bol üç ayların manevi iklimine girildiğinin habercisidir. Peki İslam alemi için önemli olan bu gece nasıl geçirilmelidir ve neler yapılmalıdır? Detayları haberimizde izliyoruz.
Edilen duaların geri çevrilmediği, ihsanın ve hayrın bol olduğu Regaib Kandili bu sene yedi Nisan Perşembe gününe denk geldi. Regaib, rahmeti, bereketi ve mağfireti bol üç ayların manevi iklimine girildiğinin habercisidir. Recep ayının da ilk cuma gecesi. Allah'ın engin lütuf ve kereminin üzerimize sağanak sağanak yağdığı bir rağbet gecesi. Regaib her türlü arzu ve isteklerimizi, emel ve tutkularımızı, rağbetlerimizi iyiye, doğruya, faydalı olana, hakka ve hakikate, regaibimizi yaratıcımıza yöneltme, bütün işlerimizi onun rızasına uydurma çabasıdır. Peki bu kutlu gecede neler yapılmalı? Kandil gecesi nasıl geçirilmeli? Aslında bu geceye has bir ibadet şekli olmamakla birlikte tövbe, dua ve ibadetle geçirmek sevap kazanmaya vesile oluyor. Yine nafile namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okuyarak üzerinde düşünmek de bu geceyi anlamlı geçirmek adına önemli.
Değerli izleyiciler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Birazdan Regaib Kandili özel yayınımız sizlerle birlikte olacak. Daha fazla haber ve ayrıntılı ayrıntı için kardelen haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.